3. Katı kurallar. Adaylık dönemi en az 2, sıklıkla 4 yıldır. Acemilik dönemi de 4 yıl sürer. Bu yüzden son yeminlerin 23-24 yaşından önce edilmesine nadir rastlanır. Martin Verga'nın Bernardin Benedikten tarikatının rahibeleri dulları aralarına asla almazlar. Hücrelerinde kimseye bahsetmemeleri gereken bilinmedik çileler çekerler. Yemin edecek bir acemi rahibeye en güzel elbiseleri giydirilir. Başına beyaz güller takılır. Parlatılan saçları bukle bukle yapılır. Ardından yüzü koyun yere yatırılır. Üzerine geniş siyah bir tül yayılıp ölüler ayini yapılır. Rahibeler iki sıra halinde dizilirler. İlk sıra yemin eden rahibenin yanından geçtiğinde hüzünlü bir ses tonuyla "Kız kardeşimiz öldü" derken, diğer sıra canlı bir ses tonuyla "İsa'nın içinde yaşıyor" diye karşılık verir. Bu öykünün yaşandığı dönemde manastırın yanına yatılı bir okul açılmıştı. Bu okulda aralarında Matmazel Saint-Oler'in, Matmazel Belison'un ve ünlü Katolik Talbot ailesine mensup bir kızın da bulunduğu çok soylu ve zengin ailelerden gelen öğrenciler okuyordu. Rahibeler tarafından dört duvar arasında eğitilen bu genç kızlar, dış dünyadan ve yüzyıldan duydukları korku içinde büyüyorlardı. Bir gün içlerinden biri bize şunları söylemişti. Caddenin kaldırımını gördüğümde tepeden tırnağa titriyordum. Mavi bir elbise giyiyor, beyaz bir başlık takıyor, göğüslerinde yaldızlı gümüş ya da bakırdan bir haç taşıyorlardı. Bazı önemli bayram günlerinde, özellikle de San Marte yortusunda rahibe giysileri giyip, gün boyunca ilahi bir mutluluk yaşamaları için Saint Benoît'ın ayin ve ibadetlerine katılmaları lütfunda bulunuluyordu. İlk başlarda rahibeler kızlara giysilerini veriyorlardı. Ama kurallara aykırı bulunması üzerine bu uygulama başrahibe tarafından yasaklandı. Giysiler sadece acemi rahibelere ödünç verilebilirdi. Kuşkusuz dini duyguların gelişimini güçlendirmek ve bu çocukları kutsal giysilere özendirmek gibi gizli bir düşünceyle manastır tarafından hoş görülen ve teşvik edilen bu seremonilerin yatılı okulun kızları için gerçek bir mutluluk ve eğlence kaynağı olması ilgi çekicidir. Bu seremoniler onları keyiflendiriyordu. Yeniydiler, değişiklik anlamına geliyorlardı. Zaten çocukluğun bu safça gerekçeleri bir kürsünün önünde elinde kutsal bir kase tutup dörtlü gruplar halinde saatler boyunca ayakta ilahiler söylemenin nasıl bir mutluluk olduğunu biz dünyalılara anlatmayı başaramazlar.
Öğrenciler kendilerine dayatılan sıkı disiplinin yanı sıra manastırın tüm kurallarına uyum sağlıyorlardı. Dünyevi aleme geri dönüp uzun yıllar evli kaldıktan sonra bile kapının her vuruluşunda sonsuza kadar deme alışkanlığını üzerlerinden atamamış kadınlar vardı. Yatılı okul öğrencileri tıpkı rahibeler gibi ebeveynlerini sadece ziyaretçi odasında görebiliyorlardı. Anneleri bile onları kucaklayamıyordu. İşte kurallar bu derece katıydı. Bir gün annesi ve 3 yaşındaki kız kardeşi tarafından ziyaret edilen genç bir kız, küçük kardeşine sarılmasının imkansızlığı karşısında ağlamıştı. Kardeşinin küçük elini öpebilmesi için en azından parmaklıkların arasından uzatmasına izin verilmesini rica ettiğinde bu önerisi utanç verici bulunarak reddedilmişti.